Kur'an'ı Muhammed yazdıysa bile böyle bir kitap yazdığı için tapılmaya değer bir insan olur mu? Yok. Platon, Aristoteles çok daha tapılmaya değerler yani. Ben devlet kitabını okuduğumda Kur'an'dan çok daha fazla etkilendim. Kur'an'da öyle ahım şahım bir şey görmüyorum. Okuduğum vay be ulan bunu bir insan yazmış olamaz ya. Yazmışsa bile bu gelmiş geçmiş en zeki adamdır falan diye düşünmüyorum. Newton'un Principia Mathematica'sı çok daha dolu bakıldığında. Ben birçok insana tabii tapılmaya değer bir kitap gibi gelebilir. Okumadıklarındandır. Okuyunca öyle gelmiyor. Kur'an'ı
Şimdi Kur'an'ı Muhammed yazdıysa, yani soruyu buradan başlıyor. Yani müthiş bir kitap olduğunu ve tapabileceğimiz bir adam olduğunu. Tabii ki bu tıfıl onu öyle bulmuyor. Çünkü kendi şey ettiği, sözde okuduğu kitapları daha iyi buluyor ve daha şey buluyor. Ya şimdi bir kere Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'i yazmadı. Yani bunu herkes şey ediyor. Allah subhanahu teala'nın şeyidir. Bir tek Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem değil, tüm peygamberleri ki yani aynı şey. Hepsi Allah subhanahu teala'dan gelmiş. Kendileri yazmamışlar, şey etme. Yani emir geliyor onlara. O da, onlar da insanlara şey ediyor, aktarıyorlar. Neyse. Şimdi geçelim o bir tarafına. Hani işte Aristo'nun, Aristoteles'in şeyini daha şey bulması normal bir şey. Neden? Çünkü ben de okuduğum bazı yazarların kitabını beğeniyorum. Yazdığını, şey ettiğini. Yani üslubu bile güzel olduğu için şey ediliyor. Bu çok normal. Yani bakın bunların bu konuşmaları var ya, yani sizi bir tek bir çelişkiye sokmak istiyor. Çok şey var. Yani insan var, şeydir, bir gazeteci yazarı takip eder. Neden? Çünkü onu beğeniyor. Onun yazdıklarını kendisi doğru buluyor. Eleştiri konuda hele hele %100 doğru olduğunu ve haklı olduğunu yani buluyor. Biz bunları yani gelip de burada tartışma konusu olması imkansız. Neden? Çok basit bir sebepten. Çünkü yani olamaz öyle bir şey. Biz lahutten konuşuyoruz. Biz ilahi bir şeyden konuşuyoruz. Sen de gelip burada kendi aklınca gelip de işte bir şeylerden ayrıyeten, yani sen diyorsun ya Aristo veya Aflaton şey, bunların peygamber olduğunu yani ben ispat edebilirim. Hani peygamber olup da öteki de peygamber öğrencisi olup da bunları ben ispat edebilirim. Neyse.
Şimdi bu noktada peygamber noktasında tabii ki o da konu şudur. Şu aslında şu esas olan bir tek Orta Doğu'da olmadığı için peygamberler. Çünkü peygamberlerin hepsinin ismi geçmiyor. Ya şimdi Kur'an-ı Kerim aslı veya esası zikrediyor. Ondan sonra içeriği kalan veya teferruatını Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem insanlara şey ediyor. Tapınacak bir adam mı Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem? Hani bunu da şey aslında konuşmak istedim. Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem ne kendisi onu istedi ve ne de tavsiye etti ve ne de öyle bir hadisi var. Ne bileyim yani hiç öyle bir durum yok Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem peygamberimizde. Allah subhanahu teala'ya ibadet edip onun hükümlerinde durmak, yani hükümlerinde durmak demek, yani o diyorsa bunu yapın, yapın, bunu yapmayın, yapmayın, bu demektir. Yani o noktada durmak budur yani. Ama böyle tıfıllar işte çıkıp da insanların kafalarına kendileri istediği gibi bir konu yetiştirmek olduğu noktada yalanlarını veya onların kendi zihnice konuştukları yalanları ortaya çıkarmak da bizim işimiz.